Şunu da sorayım sana Furkan. Şimdi Galatasaray'ı konuştuk, Fenerbahçe'yi konuştuk. Hatta ben geçen yılın şampiyonluk mücadelesi veren takımları olarak hangi takım sizce daha çok güçlendi diye onu da sordum. Ama şimdi 3 takıma birden baktığımızda Beşiktaş en iyi transfer dönemini geçirdi diyebilir misin?
Beşiktaş en verimli transfer dönemini geçirdi diyebilirim. En iyisi tartışılır, iyi kötü yoruma açıktır ama en verimli transfer dönemini geçirdiğini söyleyebilirim.
Yok, dediğim gibi yani öznel bir soru zaten.
8 transfer yaptığını söyledim. Az önce de ifade etmiştim. Burada da gelen isimlerden en net şu ana kadar katkıyı alan Beşiktaş oldu. Rafa Silva, yani bilmiyorum üzerine ne kadar yorum yapılabilir ama sabaha kadar konuşsak konuşuruz herhalde Rafa Silva'yı.
Üzerine bütün bir sezon yorum yapılabilir şu anda bence.
Şu anda Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da kadrosunda olsa kimsenin niye burada demeyeceği bir oyuncu Rafa Silva. Çok önemli ve
Tam tersi niye burada değil diye bazen soruların oluştuğu bir oyuncu hatta şu an Rafa Silva.
doğru, Galatasaray için özellikle doğru.
Değil mi? Galatasaray ciddi şekilde ilgilenmişti çünkü.
İlgilendi. İşte o da maliyetler çok geldi. Planlama doğrultuda <clears throat> değil diye vazgeçildi. Sonrasında da olmadı zaten.
Çok özel bir oyuncu. Yani statta izlemek gerçekten çok büyük bir keyif Rafa Silva'yı. Immobile,
Bu arada Mourinho'nun da bir açıklaması vardı o dönem, hatırlayalım.
evet,
Fenerbahçe için de bir anda yazıldı Rafa Silva. Jose Mourinho da Rafa Silva Galatasaray'a yakın diye bir
yakın diye duydum
İlk tam geldi
açıklama yapmıştı.
demişti.
Evet.
Evet.
dönemlerde aynen.
Mourinho'nun ilk akıl oyunu denemesiydi Türkiye'deki.
Doğru.
Evet.
İlk Beautiful Mind denemesi yani.
Immobile için bazı soru işaretleri vardı, işte yaşı acaba, işte son dönemde kariyeri düşüşte vesaire gibi. O da aslında kısa sürede çok da fazla bir düşüşte olmadığını gösterdi. Gabriel Paulista, gelen bilgileri söylüyorum içeriden. Yani
Evet, bu arada Fenerbahçe Emre Mor'u kiraladı.
kırmızı var.
Bir önceki saat diliminde bu gelişmeyi sizlere aktarmıştık ama şöyle bir detay var. Onu da bir son dakika olarak verelim. Evet, oyuncu Eyüpspor'a kiralandı ama Fenerbahçe'de milli oyuncuyla 2026'ya kadar kontrat uzattı. Bu gelişmeyi de aktarmış olalım.
Aynen, kural gereği sözleşmesinin son yılındaki oyuncular kiralanamıyor. Emre Mor'un sözleşmesi bir yıl uzatıldı. 2025 yılını Eyüpspor'da tamamlayacak. Sonra Fenerbahçe'ye dönecek ya da Eyüpspor memnun kalıp bonservisini alacak ya da başka bir takıma gidecek. Ama burada Fenerbahçe'nin Emre Mor'u en azından Eyüpspor'dan sonra da kendi havuzunda tutmak istediğini görüyoruz. Yani yoksa gönderebilirdi.
Bu Bosman futbola ne kurallar getirdi, ne kurallar getirdi değil mi?
<laughs> Kaç yıldır hala
Az önce ilk bir önceki bölümde bundan bahsettim. 2 yıllık, 3 yıllık planlar çok yapılmıyor büyük <laughs> takımlarda diye.
Yapılmıyor.
Bütün takımlar için geçerli.
Doğru.
Galatasaray'da Halil'i kiraladı mesela.
Eyüpspor için hayırlı olsun ama önemli bir takviye yani.
Hayırlı olsun diyelim. Furkan, Paulista'yı anlatıyordun.
Ya Paulista konusunda işte Immobile, Rafa Silva ek olarak Gabriel Paulista, gelen bilgiler Ümraniye'den oyuncunun çok özverili olduğu, yani Giovanni Van Bronckhorst'un Saha içindeki gizli kaptanlarından birisi olduğu yönünde bilgiler var. Ya tek tek böyle baktığımızda Beşiktaş transfer döneminde dediğim gibi Can Keleş dışında şu ana kadar kadroya kattığı tüm isimlerden bence en net katkıyı alan takım oldu. Bunda tabii yeni bir kadro oluşturmanın da avantajları olmuştur. Yani muhakkak Beşiktaş çünkü yeni bir omurga yaratmak zorunda kaldı bu transfer döneminde.
Ama şu da var bak. Geçen yılki isimleri de bu transferler daha üste çekti.
Gedson Fernandes gerçeği var şu an Beşiktaş'ta.
Doğru.
Yani bir yeni transfer gibi bakılıyor şu an Gedson Fernandes'e. Yani Gedson gibi bir oyuncuyu şu an almaya kalksanız herhalde o dönemki maliyetlere transfer etmek çok kolay değildir.
Yani El Musrati de iyi başladı sezona.
Musrati, Rashica yani o şampiyonluk dönemindeki performansından esintiler veriyor.
Rashica.
Semih'in bir tutukluk söz konusu, kabul etmek lazım.
Ama o da bir mevki değişimine gitti de diyebiliriz baktığımızda. Bu arada Beşiktaş'ın geniş kadrosu da ekranda. Bir kırmızıyı alalım arkadaşlar. Şimdi daha iyi oldu.
Ya bu arada çok eleştiriliyor ama ben Svensson'un da çok iyi niyetli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Eleştirildiği kadar kötü bir sağ bek olduğu düşüncesinde değilim. Hatta o da bence hem Süper Kupa maçında çok iyi performans sergilemişti Galatasaray'a karşı. Ligde de şu ana kadar 3 haftalık periyotta bence çok iyi işler yapıyor. Masuaku çok eleştiriliyor. Bilmiyorum yani Beşiktaş şu an bir sol bekten daha ne kadar katkı alabilir? Masuaku konusunda bence bir ön yargı olduğunu düşünüyorum. O da biraz oyuncunun bir sakatlık olasılığı yüksek. Bu arada ben Masuaku
Sakatlık var biraz, zaman zaman da sakarlık da var yani.
konusunu ben konuştum Beşiktaş'taki bir profesyonelle. Ya Masuaku niye Masuaku eleştiriliyor dedim açık açık ve dedi ki aslında oyuncunun performansıyla alakalı bir problem yok. Yani Masuaku iyi bir sol bek. Ama dedi işte sakatlık ihtimali var ve biz 45-50 resmi maçı bu sezon düşündüğümüzde Masuaku bize o konuda biraz soru işareti yaratıyor.
Devamlılık.
Yani son günlerde de Beşiktaş'ın bir bek transferi arayışı içerisinde olmasının da aslında sebebi Masuaku'nun o 45-50 maçlık periyotta çok fazla güven vermemesi.
Bu arada bilmem katılır mısın? Masuaku eğer yine o problemleri yaşarsa sanki muadili böyle Emrecan Terzi ya da Zaynutdinov değil de Emirhan Topçu olacak gibi düşünüyorum.
Yok. Yani bu bir yorum değil, bilgi zaten. Yani orada ya biz şu an Emirhan Topçu'yu Udokai'nin alternatif olarak yazıyoruz tabii haliyle ama Antalya Spor maçında sol bekte oynamıştı Emirhan Topçu. Masuaku o dönem bir yurt dışına gitmişti eşinin doğumu sebebiyle. Ama sezon içerisinde de Masuaku'nun bir numaralı alternatifi Beşiktaş'ta Emirhan Topçu olacak. Zaynutdinov zaten denklemde yok. Zaynutdinov'un bu arada Amartey, Chamberlain ve Abubakar kadar bir krize dönüşmemesinin sebebi tamamen işte o pasaport Mavi kart kuralından dolayı yerli oyuncu sayılması şu anda.
Yani o hakkının hala devam ediyor olması.
Evet, aslında en az Amartey, Chamberlain ve Aboubakar kadar kadro planlamasında düşünülmeyen bir oyuncuydu.
Zenit'e transferi söz konusuydu.
Zaynutdinov gitmedi. Transferi Rusya'dan başka isteyen kulüpler de oldu ama oyuncu Rusya'ya dönmek istemediği için transferi gerçekleşmedi. Mecburen kaldı takımda. Muhtemelen de kontratı bitene kadar Beşiktaş'ta kalabilir Zaynutdinov. Çünkü o da çok transfere sıcak bakmıyor, ayrılığa sıcak bakmıyor. Ama bir kriz olmadıysa onun da ana sebebi yabancı oyuncu statüsünde olmaması Zaynutdinov'un. Ben çok Giovanni Van Bronckhorst'un 3 kulvarda da Zaynutdinov'a görev vereceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi Masuaku'nun alternatifi zaten Emirhan Topçu orada.
Yalnız bak orada şöyle enteresan bir detay var. O transfer sen muhtemelen daha fazla hakimsindir ama Zaynutdinov'la birlikte Gedson olarak gerçekleşecekti. Öyle konuşuluyordu.
Evet, bir paket transfer.
Eğer öyle olsaydı, yani oyuncu belki gitmeye istekli olsaydı Beşiktaş bugün Gedson'dan da fayda alamıyor olacaktı. Böyle de ilginç bir yanı var tabii durumun.
Ama o dönem son gitseydi kim gelecekti biliyor musun?
Yani Gedson gitti.
Artık transfer dönemi bitiyor ya, rahatlıkla söyleyebilirim yani bunları. Grombayek gelecekti Beşiktaş'a.
Rennes'e gitti.
Evet, Bodo'da oynayan. Çok istedi Beşiktaş onu da.
Yani 19 milyon euroya gitti.
Beşiktaş çok istedi bu transfer döneminde Grombayek'i. Hatta geçen seneki o Bodo maçlarından biri bir Grombayek şeyi var, sempatisi var yani Beşiktaş'ta taraftar arasında da var. Ama hani Gedson gitmeyince orta saha transferi rafa kalktı.
Bu arada bak Gromberg dedim. Bugün şunu gördüm. Transferlerle ilgili araştırma yaparken Rennes Sportif Direktörü bir açıklama yapıyor. Haaland konusunda diyor çok pişmanız diyor. Çünkü şöyle bir gariplik yaşanmış. Tam Gromberg'le ilgili bir şey de denk geldiği için oradan ona bağlayacağım. Biz Haaland'ı izledik diyor. U17'de, U19'da işte çok o meşhur olduğu dönem Molde'de toplantı yaptık diyor. Odada dedi ki kendi kendimize ya tamam biz bu oyuncuyu alacağız ama bu Molde'de oynuyor oyuncu. Yani altı üstü Molde, hani biz alıp Fransa'ya bu oyuncu nasıl uyum sağlayacak, nasıl major lige uyduracağız? Tamam fiziği var ama yani Molde'den mi Rennes oyuncu getireceğiz diye böyle hani bu şekilde masadan kalkıyorlar.
Zaten alamazlardı.
Yok o 9 gol atmadan önce.
Alamazlardı o dönemde. Yok, o dönemde de alamazlardı. Zaten o dönemde mesela Galatasaray'ın da ilgisi oldu Haaland için. Gidildi, turnuvada izlendi. 17 yaşındayken falan izledi Galatasaray. O zaman bile 8 milyon euro falan istiyorlardı bu arada.